Hüseyin abi ayında beğendin mi ayını Hüseyin abi?
Ah. Şşş.
Eyin Diyarbakır'da
Cennet bahçesi gibi bir yer ya bu. Nasıl bir yer arkadaş bu nedir ya bu?
Diyarbakır'ı beğendin mi Hüseyin abi?
Hüseyin abi. Hele bir şey söyle ha.
Allah razı olsun.
Bir röportaj yapalım ya. Kameraya bak ha.
<laughs> 10 numara.
Ya öyle bak bak. Cam gibi bir kamerası var ya. Maşallah.
Maşallah hakikaten güzelmiş. Afiyet olsun arkadaşlar.
Hı. Ekmeğe bak.
10 numara.
Abi dünyada bile bir lezzetli ekmek yok.
Öf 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 öf.
Meşe odununda pişmiş.
Sıcak sıcak. Harbi pişmiş valla.
Hı?
Peynir de ayrı. Ekmeğin üzerinde peynir de ayrı.
Ya Hüseyin abi o ne yüzüktür sende ya? Nereden aldın bunu?
Değil mi?
He. E getir yakına. Çok hoş. Alican ne yapıyor? Takım yüzüğü.
Öyle.
Ha?
10 numara. Oho. Biraz yeni ondan numara ha.
Yok başka istersen.
Acı lan.
Ve Allah. Şimdi o da emniyet teşkilatına selam vermeli.
Bak.
Ya.
Emniyet teşkilatına. Lan harbi cam gibi çekiyor. Bu nasıl iş mi? Cam. Yani baksana ya.
Ya sen
Sana şey mi lan daha peyniri?
Hiç kedi medi de yok ya.
Acı mı bu şimdi sana mı?
Belediye fiyatları değil ha. Ben belediye fiyatları değil.
Bu acı ben ya.
Allah.
Yemem.
Biraz acımış ya. Ha sana. Az bir acı.
Baksana.
Salim abi var olasın. Arkadaşlar gelin kahvaltı yapın.
O. Sana bir şey kanser. Ya sıksa.
Ama
Ya.
ısırmak iyidir ha Hüseyin abi.
Bu değerli. Bir şey söyledim ben bunu yerim.
Bir tane adam ya.
O buna bir farklı bir
Abi maşallah. Yemeğe adam bize selam veriyor. Şu an yemiyor.
Yemeğe selamsa alma.
Aha. Görürsün abi. O ne bize selam veriyor?
Ben de demiyorum.
Öyle bir şey yok. Var mı ya yemek?
Tabii tabii.
Yemek yiyene selam alma ha.
Yemek yerken selamsa alma. Yemek yerine selam verilmez. Hadis bu.
Adam yemek yiyor çünkü değil mi?
Allah.
Ah.
Defa duydum biraz. Ya duymadığım çok şeyler var. Salim abi. Bir kafana ne yapıyorsun abi?
Evet. Öyle bir şey var mı?
Oluyor ya vallahi.
Tam duruyor o kameraya bak.
Valla çok hoşmuş şu O biber yemiyorsun biraz acımış Hüseyin abi. Oldu
Bu da acı ben ne
Hı? Doğru diyor.
Alican neredesin Ali Usta?
Bak bana bak. İşlerimiz sağlam olacak.
Oh Allah.
Tavuk çiftçi yeri gidiyor.
O da yani. Oğlum Salim abi nasıl bir şey var senin abi sen? <laughs>
Yanıyor ama. <laughs>
Allah ya.
Abi benle şimdi bak tatlı mı da?
Tatlı.
Ya kardeşim niye bana tatlı verdiniz?
Bak orada da var bir tane daha.
O acı.
Yok. Tadına bak. Bak ekmeğin burası en güzel yeri.
Hı.
Ha. Alayım yedim.
Domates güzel değil.
Hı?
Güzel değil domates.
Hı.
Yeri değil yani. Tatlı
Hı.
Abi ekmeği de ekmek abi.
Dünyada böyle bir ekmek yok.
Yok abi. Arasan bulamazsın.
Dünyada bulamazsın böyle bir ekmek.
Taş fırını taş taş.
Taş fırını aşağı kadar.
Diyarbakır'dan cümleten herkese selam. Ben bu sandalye bizim için bırakmışlar ha Hüseyin abi. Ha? Ben on numara yere getirmiştim siz değil mi? Çaycana bu rahat etmezsiniz ha?
Hı.
Sen söyle.
Çay ya ekmek var, domates var.
Kurarız yani Hüseyin abi değil mi? Bir şey alırız biz sana. Peynir kalmıştır ha belki Hüseyin abi peynirine bakalım. Almamış.
Üç parça
Üç parça mı diyor?
Sen abi.
Ben yemeyeceğim daha pişsin.
Sana bir şey kalmadı sana. Merak etme da. Selim abi. Hayır. Hüseyin abi. Hı. Güvercine bak Hüseyin abi. Bak bunları biberleri atsak kediler, köpekler şimdi gelir.
Ekmek de yerler değil mi?
Hmm.
Bak kameranın yanına git. De ki biz şu an Eğir'deyiz.
Abi sana domates ekmek değil mi?
Abi kameranın yanına git. Tamam. De ki biz şu an Eğir'deyiz. Ekmek aldık şimdi domatesten beraber. <laughs> Hüseyin abi burada. Ondan sonra Selim burada. Tarihi de söyle. Ya da değilsen kamerayı ben getireyim Latif kardeşim nerede?
Ama kadar öyle.
Cümleten selamünaleyküm. Diyarbakır Eğil'den Hüseyin abimiz burada, Salim abimiz buradan, ben Deniz Akın. Gelmişiz de Diyarbakır'da Eğil'de mübarek zatları görmeye geldik.
Hüseyin abi sen de salla.
Arkadaşlar herkese cümleten selam. Alacan'ın tavukları burada.
Vay Allah'ına kurban sana.
Alacan'ın sen horozu görüyor musun? Ana cins ha. Ana şunun güzelliğine bak.
Baba baba.
Kardeş, valla bu adama binana gelir şerefime ama hoş bir hayvana benziyor. Evet kadın adam. Çok hoş. Çok beğendik. Burayı çok beğendik efendim. Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı günler.
Hayırlı günler.